Anında videocuyum abi ben. Mutlu yerinde güzel. Gerçi kuşu uçurmuşum, biz ikinciye geldik ama. Bu kır dişi mi?
Aynen.
Uçmak istemiyor zaten. Sabah uçtu değil mi?
Daha yeni indi ya.
Valla video çekmeyecektim. Kuş da böyle bizden ürküp kalkınca videoyu açayım dedim ama. Mutlu, ne zaman başladın kuş uçurmaya?
Üçüncü ay.
Daha yeni mi?
Aynen.
Eke mi bu kuş, bu dişi?
Peki abi.
Oo, İzmit ayaklarının altında Mutlu, bayağı yerin iyi.
Olacak herhalde.
Ya uçmak istemiyor hayvan zaten. Hayvan uçmak istemiyor.
Yorgun. İnecek.
Evet, oradan geliyor herhalde. Senin çatının üstünden çok güzel hareketler yapıyor Mutlu kuş.
Buradan gelir normalde zaten bizim olduğumuz yerden.
Nereden?
Buradan girer. Şöyle geçeyim mi?
Ha.
Gel gel böyle geçeyim.
Biraz açılalım, bizden ürküyor belki de.
Kalkmaması lazımdı ama.
Kaldırdık, yapacak bir şey yok. Videoyu da açtık.
Bak geldi.
Ha, oradan geliyor.
Niye gelmiyor o?
Şimdi gelecek dayı, taklasını atacak bak.
O kimin?
O Mutlu'nun kuşu.
He. O tur mu atıyor, ne yapıyor?
O şimdi tur atıyor, böyle geliyor, dalıyor oraya. O kuşların olduğu yere dalıyor.
Yani yabancı olduğu için değil.
Alışık, eğitimli o.
He.
Geliyor bak.
Bak geldi.
Kaç takla attı? Nasıl, güzel mi? Heyecan veriyor mu dayı?
<laughs> Vallahi ben anlamıyorum o tür şeylerden. <laughs>
He. Ya bizim merak da bu işte yani.
He.
Heves. Bak geldi yine.
He.
Yani oyun yapıyor, şov yapıyor şu anda.
Hmm.
Geliyor oraya, dalıyor, çıkıyor işte.
He, onlar diğerleri niye yapmıyor?
O şimdi onun e, şeyi var. Yani onu bayağı bir uçurmak lazım. Onlar yavru o yerdekiler.
He.
Bu kuş neredeyse bayağı bir uçması lazım. Bu kuşun böyle olması için bayağı uğraşıyoruz biz. Öyle kolay olmuyor.
He.
Bak geldi yine.
Onları diyor siz de öyle yapın.
Maşallah maşallah.
He.
Ya kuş yorgun. Normalde daha güzel çıkıyormuş. Biz, bizden korktu da kalktı. Normalde günde bir kere uçuruyoruz biz bunları.
He.
Yani sporcu gibi düşün yani. Günde bir kere uçuyor, dinleniyor sonra.
He.
Yerine iniyor şimdi.
Hmm.
Diriyken gel abi, diriyken ilk kaldırdığımızda gel. O zaman daha güzel bir video çekersin.
Vallahi kuşu öylesine kaldırdık, mutlu çektik. Kusura bakma yani.
Kuş ile onların arasında bunlar da öyle alışmıyor mu, öğrenmiyor mu?
Olsun, sıkıntı yok.
Ya onlar uçarak şey yapıyorlar. Uçmaları lazım. üç ay beş ay uçmaları lazım. Bak kuşçu olmayan adamı bile kuşçu yaptı bir kere.
Mehmet, Mehmet abiler geldi.
Ha.
Onlar da üçüncü konu biz. İkinci kez kalk. Aslında kalkmaması lazım ama.
Şu Mehmet abiyle bir röportaj yapsana.
Kuş. Kimin kuşu o? Mehmet abinin mi?
Değil değil.
Şu kuşları bir
Benim de o izlemeye geldi.
yak yakından yakından bir alalım. Şu oynayan kuş şu önden giden mavi, onu bir görüntüleyeyim de. Ballı oynuyor mu şuradaki ballı?
Daha yavru onlar abi. Bunların hepsi yavru.
Hmm. Sarıkır da var sende, maviş de var.
Aynen.
Bak Mehmet abi yine kuş uçuruyor masada.
Ki masada kuş mu uçuruyorsunuz? Abi öyle olmaz bak, kuşu uçuracağınız, geleceğim çekeceğim.
Alo.
Tamam hocam, biz de bekliyoruz işte, e, kardeşimiz e, kuş uçuracak. Ben Adapazarı'ndan geliyorum. Kuş seyretmek için geldim buraya.
Eyvah, ba- bayram arıyor.
E, Mutlu kardeşim görecek.
He?
Uçuracağız. Biz de seyredeceğiz.
Sen... Oğlum bura doldu.
Adapazarı'ndan geliyorum ben şu anda buradan.
Burada bütün kuşçular burada.
Çok övdü küllüsünü.
Kalabalık oldu bura.
Bakalım seyredeceğiz.
Şimdi benden önce zaten uçurmuşsunuz, seyretmişsiniz kuşu da.
Burada, buradakilerin hepsini alıp geleyim sen
Ya ben biz seyrettik ama öbür kuşlar ürktü. üç dört tane kuş kalk, kalkınca istediğimizi alamadık.
Nurettin de geldi. Osman da var.
Ee, bekliyoruz Mutlu'yu. Bir daha e, iki saat sonra kaldırırsa göreceğiz.
O daha artık uçmaz ya.
Uçmaz mı diyorsun?
Yarın. Ya da ertesi gün.
Yarın e, biz bu akşam Adapazarı'na dönüyoruz.
Sen Adapazarı'nda mısın abi?
on beş evet, Adapazarı'ndayım.
Seni ben burada biliyorum ama
Ev, ev Bursa, ben Adapazarı'nda kalıyorum, çalışıyorum orada.
pişmaniye senin işin zaten.
Gene işimiz pişmaniye ile ilgili. Ee, işte Adapazarı'ndan kuş için geliyoruz. Uçurmak için, seyretmek için bakacağız.
Adapazarı'nda çok arkadaşlarımız var ya. Yani orada kuş izlemek istersen sende böyle bir merak var zaten. Benim çok çevrem var orada.
İnşallah yani e, bizde orada bir kardeşimiz var. Gidip görüşmedim ama orada da güzel kuşlarımız var.
Hmm.
Orada da uçuruyor. Biz de seyrediyoruz. Ee, geliyoruz burada.
Tamam.
Buradakilerle ilgileniyoruz. Kardeşlerimiz var. Osman dediğimiz Osman'la da bir akşam bir gün gideceğiz. Onunla da bir güzel kuşlarımız var. Yani şimdi bu kuşçuluk dediğin zaman ne kadar bıraktım desem bile bırakamıyorsun. O damarı bak şırınga taşıyorum.
Ben gidiyorum, geliyor mu? Bayramın yanına.
Aşılıyorum kardeşlerimize.
Dün gece mi?
<laughs> Ondan sonra öyle yani.
Ya kötü bir şey değil ki yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Bak mesela ben ee, kahveye, şuraya buraya gitmiyorum. Evde kanaryalarımız var, kuşlarımız var. Güvercinlerimiz zaten eksik olmuyor. Vallahi şimdi bak mesela Mehmet kardeşimiz işi bıraktı, çıktı geldi.
Geçen gün tek kanada makas.
Niye? Kuş seyretmek için. İşi...
Nereden geliyor?
İyiyim abi, sen nasılsın? İyisindir inşallah.
Bayrama verdim. Parası geri geldi.
Abi Adapazarı'ndayız.
Ta aşağıdan geldi. Çınar'la. Tek kanada makaslı makas.
Mehmet abi az önce arayan kimdi ya?
Orada kalıyorum. Buraya geliyorum böyle.
Bayram bayram.
Bayram mı?
Ev burada.
Yiyen. Ya sen geri geldiğini gördün mü?
Ev burada. Buradayım ben.
Onu ben şey yaptım.
Evet evet.
Bayrama verdim.
Ama Adapazarı'nda kalıyorum yani. Haftada iki gün bir gün geliyorum yani buraya.
Ben bayrama verdim, o sattı onları. Geri bir baktım akşam eve geldim, bir baktım tencerelerin
Çalışıyorum abi orada.
Ne zaman
Aynı pişmancıyız abi. Evet abi.
Düşersen sat yine gel.
Abi görüşmek üzere, saygılar.
Abi sen mesleği burada yapıyorsun diye biliyorum sana. Yani İzmit'in pişmaniyesi burada yapılır. Sen Adapazarı'na nasıl gittin onu anlat.
Tabii. Şimdi Adapazarı'nda e, teklif gelince orada da pişmancı bir kardeş ustalarımız var.
Ha geldiğini sen görmüşsün oğlum işte. Gelmiyor odadan. Yerden kalkamıyor.
Orada e, usta olarak gittim, çalışıyorum orada da.
Nasıl biliyor bir kalkıyor pat pat pat. Nasıl gelmiş ben de ayrı.
Çek kanadını gelsin.
Hmm.
Burada işler e, virüs nedeniyle her tarafta işler durdu.
Çekeceğim kendini gelsin oturursun işte.
Orada da e, çalışıyoruz. Bakalım nasip kısmet.
Aa, yabancı kuş geldi. Çikolata Akbaş.
O da komşumuzun, o da komşumuzun kuşu
Kaçak. Oo, kaçak kuş var burada. İndirsenize onu bana ya.
Sahibi var onun sahibi. Yumurtaları var hayvanın.
Allah Allah. Ama geliyor buraya.
Geliyor. Yemleniyor gidiyor.
yemleniyor burada da.
Ay, o zaman benim oraya da beklerim. Şimdi ben de yeni başladım uçurmaya.
Evet, seni de takip ediyoruz. Ee, kuş
Daha dört beş gün oldu işte. Uçuruyorum.
uçuruyorsunuz.
dört beş günden beri çıkardım. Yani yavru eşe atma olayı bende farklı. Ben e, Aralık, Oca- yani Aralık gibi eşe atarım. Yılbaşında falan yavrular büyümeye başlar.
Maşallah.
Baharın başında, yani bu ay Mart ayında falan atmaca da gidiyor o ara.
Tamam. Kesinlikle güzel.
Kuş türü atıyorum yirmi yavru aldım. yirmi yavrunun hepsinin aşağı yukarı yaşı aynıdır bende. Atıyorum aralarında bir ay fark vardır, on gün fark vardır, beş gün fark vardır. O yavruların hepsi aynı senenin yavrularıdır. Onları uçururum ben Mart ayından sonra.
Tamam, güzel.
Güzel bir böyle gönlüm rahat bir şekilde sineğe çıkartırım onları, patır patır patlatırım.
Ekelinde de mi aşağı?
Hangisi ilerledi atıyorum. Çünkü oyun kuşunun hepsini uçuramıyorsun biliyorsun.
Kesinlikle şimdi e,
İki tanesini teke alırım vaktim varsa.
tek zaman işte.
Birer saat, ikişer saat, üçer saat uçar onlar. Yani on kuştan üç tane oynattık mı? Üç tanenin de bize bir tanesi, iki tanesi istediğimiz gibi oldu mu?
Çok güzel.
O bize artık yetiyor. Sene boyunca yetiyor.
Yani evet evet. Şimdi
Çünkü zaman işi abi.
on tane kuşun hepsini oynatırım diyen kişi yok.
Oynatırsın, oynatırsın ama iki günde oynatırsın. Günde beş kuş, altı kuş oynatırsın. Onu da akşama kadar işin olmayacak.
İşte o var.
Sabah erken atacaksın, altıda bir yavruyu atacaksın, sekizde inecek. sekizde bir tanesini atacaksın, onda inecek atıyorum mesela.
Evet, evet.
Öyle öyle akşama kadar altı yedi tane kuş oynatırsın.
Evet, üç, e, emekliysen tamam.
Ama emekliysen veya başka bir işin yoksa.
Emekliysen tamam ama emekli değilsen, benim gibi çalışansan en fazla uçuracağın üç tane kuş.
Bak, aynen öyle.
Başka da bir şey yapamazsın. İnşallah bu sene
Ama bizim bir tane kuşumuz oynasın dünyaya bedel ya.
o kadar maşallah.
Bir tane oynattık mı var ya böyle yetiyor bize. Ya oyun kuşu zor iş abi ya. Kim ne derse desin yani.
Evet, evet.
Ya zor tabii bu abi. Bak şimdi adam geliyor oradan bir kaldırısı yanlışlıkla bal başına iş işte mesela. Yine bir daha kalkacak.
Abi
Altına bozuluyor hayvan zaten.
Kesinlikle şu andaki e, sıkıntı var.
ya şimdi ona da nasıl bir sistem yapacaksın? Kuşun indi mi yere? Tak hemen özel bölmesine koyacaksın onu. Alacaksın yerden.
Evet.
Daha ha aleykümselam.
Aleyküm. Ne
Sağ ol, sen nasılsın? Aleykümselam. Yani böyle şimdi ben hani oyun kuşu zaten bir kümeste olmuyor abi. Bir de çok zaman istiyor. Ben şimdi oraya koydum bir tane kümes. E şimdi şikayet ederler mi diye düşünüyorsun şimdi. Bir tane daha koysam ne olur falan düşünüyorum. Bir tane daha koyacağım. En azından erkekler bir tarafta olsun, dişiler bir tarafta, yavrular bir tarafta olsun ki bu, bu sene niyetim var. yirmi tane yavruyu kışlayacağım. Artık aralarından hangisi ilerledi onu teke alacağım.
İnşallah, inşallah, inşallah. Bakalım yani Mutlu e, kardeşimiz uğraşıyor.
Mutlu da burada uğraşıyor. Yeni başlamış o da.
Evet evet burada işte e, yeni bir kümes yaptı kardeşimiz. Uçuruyor. İşte şu andaki hepsi şu anda yavru.
Yaza hazırlık yapıyor kardeşimiz.
Benim orada köydeki yuvada yanında
Ama bak burada kuşların yeşillik yemesi, toprak yemesi kuş, kuş,
Hayır, yan tarafı ya.
Çok güzel.
kuşlar açısından çok iyi ya.
Orada kuş besliyor.
Şimdi e, şu anda yem vermese bile yeşillikleri kendine bakıyor.
Ben şimdi oraya yuvayı yapacağım, kuşları uçuracağım. Benim yuvam ayrı olacak ama adama diyeceğim ki abi ben buraya gelemedim, senin yuvana senin yem veremem.
Yani bir kuş toprak görecek, yeşillik görecek.
Ya yem verecek, kuşlar gene orada.
Şimdi görmeyince basıyorsun ilaç, basıyorsun, hastalandı, basıyorsun.
Anladın mı? Akşam geleceğim. Bir saatlik yol. Zevk bu.
İyi kuşun da ölüyor. Ama böyle kuş kendisine daha rahat bakıyor.
Kendi yerim olsun da bir saat giderim. Başkalarının için.
Ama ilacın da doğal şeyini bilmek lazım. Hani doğal
Kesinlikle
Benim orada adam koskoca
doğal doğal bakmak lazım. Doğal sirke, doğal kürler. Hani çok böyle vitaminin iyisini seçmek lazım, almak lazım.
ha
Yani ben bir avuç yem veririm, kuş bakarım diyorsa bir adam hiç yani öylesine kendini kandırır yani.
uğraşmasın, günahsı yok. Yok, kesinlikle, kesinlikle. Yani
Bak oradan bir kedi geldi bak. Kara kedi hem de.
ayırt edemedim kuşları.
bir kuşçuda elma sirkesi kümeste eksik olmayacak.
Elma sirkesinin de daha iyisini bulabiliyorlarsa veya kendileri evde yapabilirse, ben yaptım mesela, çok iyi geliyor kuşlara.
Elma sirkesi, evet.
Her gün orada olmak.
Ya önümüz şimdi havalar yazın daha çok lazım olacak. Sudan eksik etmeyeceksin elma sirkesi.
Aynen öyle.
Şimdi kuşlar belli mi olsun? Ateş basıyor, yeşillik yapıyor, çiçek yapıyor falan ama elma sirkesini verdiği zaman kesinlikle
Yavruları alıp yem verecek. Tamam mı? Taklaya dönene kadar.
iyi oluyor. Elma sirkesinin faydaları çok.
Ya ben şimdi ne oldu, ürktüler mi? Şimdi ben üç takım dört takım yavru baktırıyorum damızla. beşinci takımı yani dördüncü takımı da zorluyor aslında. Yani ondan sonra ne oluyor mesela Haziran gibi, Mayıs Haziran gibi ayırıyorum dişi erkeklere damızlıkları, bakıma çekiyorum.
Benim yok. Tamam abi.
O zaten onlar Haziran'dan sonra biliyorsun tüye giriyorlar.
Evet, o tüye girdiği zaman
Nereye gidiyorsunuz ya? Ya karpuz keseceğiz daha.
Ya aşağı iniyorsun.
Ya Bayram abinin oraya gideceğiz ha.
Mehmet
Ha, oraya da gideriz. Sıkıntı yok. Bize röportaj lazım.
Onunla nasıl çekiyor? İğnenin iğnenin içinde.
Kuşçu lazım bize.
Bayram abi yeni kümes yapmış.
nasıl iğnenin içinde?
Ya iğnenin içinde.
Ha, tamam, ziyaret ederiz şimdi onu.
Şırınganın içinde.
Hadi.
Arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadar. Siz bir şey söylemek istiyor musunuz kuşçu arkadaşlara?
Sağ ol kardeşim.
Selam görmek, göndermek istediğiniz arkadaşlarınız var mı?
Bir gün dinç haline gelip çekersin abi.
Evet evet selam.
Kulağını çekmek istediğin birisi var mı Mehmet abi?
Yok yok sağ ol.
Bayram?
Yok ay yiyen ya sıkıntı olmaz.
Yeğenden zarar gelmez diyorsun.
Gelmez gelmez.
Tamam.
Gelmez gelmez.
Dinç haline gelip çekersin. Tamamen inişini.
E, kuşu dinlendirdikten sonra geliriz ama kuş bir iki tane yaptı ama hakikaten e,
Tabii. İnişini kalkışını hepsini çekersin.
Sen şeyi çekersin Nurettin. Biz yazın bu arkadaşla yarışma yaptık ikimiz arasında.
Evet. Aynen.
Bu şu ka- kara arkadaşla ama ikimiz sadece başkalarıyla değil.
Rakibiz birbirimize.
ikiniz yarış mı yapacaksınız?
Evet.
Tamam.
Yani ikimiz yarış yapacağız. İkimizin kuşu hangisi güzel olsa sen karar verirsin.
Yani çekersin abi ikisini de.
Aynen.
Tamam, o zaman hanginizi destekleyeceğimi şaşırdım şimdi.
Oynatırsın.
Fark etmez.
İ,
Des
Yani.
iki,
iyi olanı destekleyeceğiz sen
Evet.
ta, iyi olan kazansın.
kuşu. Aynen. Şey değil.
Aynen abi.
Biz kardeşiz zaten. Hangimiz oynarsa oynasın sıkıntı yok.
<laughs> Tamam. Tatlı rekabet var aramızda diyorsun.
Ya bizde
Evet.
Osman sen ne diyorsun kardeşim?
şey yok.
Sen de var mısın arada?
Baklavasına, bir kilo baklavasına.
Yok abi bende kuş yok ya. Ben
Kuş yok mu?
<laughs> Ya pişmaniye olmaz.
Pişmaniye yok mu pişmaniye? Abi sen de bize pişmaniye getir bari.
Yani ya.
Tamam, on beş gün sonra ben buradayım Allah nasip ederse.
<laughs> Tamam olur ama bu benim on beş güne yetişmez yaza ben yapacağım.
Pazar günü beklerim hepinizi de. Hayır kardeşim, sıkıntı yok.
Bunun da yetişmeyecek zaten ya. Bu hazır eke kuşu uçuracak ha. Ben eke kuşu uçurmayacağım. Yeni yavrulardan.
Evet Osman Osman'ı bekliyorum.
O da yeni yavrulardan.
Osman da bir evet dese de dörtleyelim.
Osman da tırt abi.
Hadi ben de bak burada benim yavru sarı kılarım var.
Tırt Osman.
Ben de
Ama Osman da oturmuş kuşu. Onda yok.
Kimse de yok şu anda.
Bunda da yok ki. Bunda da yok. Bu da artistlik yapıyor bana işte.
Yok yok daha yok.
<laughs> Yok bende var.
Kimse de yok. Bir ay sonra, bir ay bir buçuk ay sonra.
Tabii yavru anca kendine gelir.
Ramazan'da da insanlar uçuracak.
Aynen aynen. Ramazan'dan sonra çıkar. Piyasa dökülür yavaş yavaş. Bakarız ondan sonra.
tamam başkanım üç ay sonra. üç ay niye geliyor kardeşim? Ona göre üç ay sonra.
Adem abi şimdi pişmaniye mi üç ay mı bekleyeceğiz?
Hayır ben bir dakika on beş gün sonra buradayım kardeşim.
Ya pişmaniye yeme değil. Maksat muhabbet olsun.
Pişman istersen var. Sıkıntı yok kardeşim.
Yok on beş gün bekleyelim o zaman.
Ha sen dersin.
Pişmaniye de çikolatalı pişmaniye mi? Nasıl pişmaniye merak ettim yani.
Tamam çikolatalı çikolatalı sayfası da var. Ayıp ediyorsun, getireyim yani. Buyurun gitmeyin bir yere.
Tamam oldu. Tamam.
Çikolata kaplamalı.
Sen yayın al da ayıp olmasın şimdi.
<laughs> Ya iyi kadını. Hadi gidelim.
Neyse bu bölüm bu kadar arkadaşlar.
Tamam hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Ee, görüşmek üzere.
Tamam hadi görüşürüz.
Like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.
Sağ ol sağ ol.